Herkese selamlar. Bugün sizlere SEI projesinden bahsedeceğiz. Kendi kripto para birimleri de SEI olarak geçiyor. Baktığımızda dijital varlıkların kitlesel olarak benimsenmesine olanak sağlayan bir proje ve sektörle ölçeklenmek üzere tasarlanmış en hızlı katman bir blok zinciri olarak kendilerini tanımlıyorlar. SEI'ye baktığımızda dijital varlıkların değişimi için uzmanlaşmış genel amaçlı açık kaynaklı bir katman bir blok zinciri. Yani kendi ağı olan bir proje. Yeni bir fikir birliği ve teknik atılımlarda yararlanan SEI, sektördeki en hızlı blockchain. Bu projenin sahiplerinin bir söylemi diyebiliriz. Henüz tam olarak bunu kanıtlayabilir miyiz emin değilim. SEI'nin bir DeFi zinciri olduğu yaygın bir yanılgı. Yani kendisini böyle bir DeFi zinciri olarak tanımlamıyor. Aksine dijital varlıkların değişimi, oyun, sosyal ve NFT'lerden daha çok evrensel bir kategoriye kendini konumlandırıyor. Ticareti de genel amaç olarak güdüyorlar. Burada baktığımızda 380 ms ile işlemin keskinliği mevcut. Saniye başına siparişler 20.000, toplam testnet işlemleri 100 milyon üzerinde ve testnet kullanıcıları ise 4 milyon adet. Burada baktığımızda hani daha çok destek aldığı kurumları görebilirsiniz. Ben böyle bilindik isimleri sayayım. Coinbase var, YGG var ve Layer Zero var. Bir de STEPN var. GMT projesi var. Güçlü altyapı. Benzersiz hız diye bir başlıkları var ve burada Twin Turbo Consensus tarafından açılan sektördeki en hızlı blockchain olarak tanımlıyorlar ve hepsi düşük işlem maliyetleri ve sektör lideri verimliliğiyle. Modern uygulamalar, modern performans ve ölçeklenebilirlik gerektiriyor. Güvenlik açısındansa dünyanın en büyük kurumlarından bazıları tarafından güvence altına alınan SEI, güvenliğe her şeyden önce öncelik verecek şekilde sıfırdan inşa edilmiş. Kullanıcı odaklı, adilliğe olan derin bağlılığı SEI, tamamen açık kaynak kodlu ve yerel öncü koruma, kusursuz birlikte çalışabilirlik ve birden fazla düzeyde işlem paketlemesi sunuyormuş. Şimdi diğer blockchain'lerle karşılaştırdığımızda Bitcoin'de 10 TPS işlemsel verim varken SEI'de 20.000, Solana'da 10.000, Ethereum'da ise 20 tane. Keskinlik olarak Solana'da 2.5, Ethereum'da 6 dakika, Bitcoin'de 60 dakika, SEI'de ise 50 milisaniye. Şimdi öncü önleme dediği Amazon Lojistik ile bir sanırım partnerliği var. Buradan bahsetmiş. İşlem stili Bitcoin'de ve Ethereum'da ardışıkken Solana ve SEI'de paralelleştirilmiş. Bu arada Sybil koruması dedi, bu ne denir ona? Proof of Work, Proof of Stake hangisi der diye baktığımızda Ethereum, Solana ve SEI Proof of Stake algoritmasıyla çalışırken Bitcoin Proof of Work algoritmasıyla çalışıyor. Şimdi şuradan Türkçeden bir çevireyim çünkü isimler tam olarak anlaşılmıyor. SEI'yi kimler inşa ediyor diye baktığımızda bu Python mu acaba? Bir dakika. Python, Axelar, Sushi, Cargo dediği bir dakika ya. Cargo Nitro. <clears throat> Burada proje ile ilgili farklı bilgiler de mevcut. Güvenliğinden bahsetmiş mesela. SEI dünyanın en saygın kurumlarından ve doğrulayıcılarının bazıları tarafından güvence altında filan demişler. En hızlı blockchain ama bu en hızlı da şunu bir parantez geçirmek gerekiyor. Şimdi Ethereum yavaş ama neden yavaş? Üstünde belki milyonlarca uygulama, milyonlarca işlem var. SEI henüz veya diğer katman bir blok zinciri bu noktaya gelmedi. Belki gelir SEI geldiğinde ama ne olacak? Belki bir hafta kapalı kalacak sistem. Belki 3 gün kapalı kalacak. O yüzden henüz Ethereum'la kıyaslanabilir bir şekilde proje diyemem o açıdan. Şimdi burada herhalde yeşil, yani doğaya şeyinden bahsetmiş. Çevresel etkiyi minimum düzeyde tutmak için hisse kanıtından ve diğer yeniliklerden yararlanıyormuş. Karbon nötr olmaya ve enerji açısından daha verimli bir dijital varlık endüstrisi oluşturmaya kararlı. Şimdi CoinMarketCap verilerine geldiğimizde 0.12 dolar seviyelerinde, piyasa değeri olarak 227.6 milyon dolar seviyelerinde, bu onu 114. sıraya yerleştiriyor. Hacmi 53.2 milyon dolar ve bu arada bir anda düştü, ne oluyor? Ve 52. sırada. Dolaşımdaki arzı 1.8 milyar adet. Toplam arzı 10 milyar. Maksimum arzı sınırsız olan bir kripto para birimi. Aşağılara geldiğimizde 19 gün önce tüm zamanların zirvesini yapmış 0.27 dolar ile ve o seviyeden %53.18 düşmüş seviyelerde. 20 gün önce ise yani zirveyi görmeden bir gün öncesinde 0,007 iken bir anda 15 katlık bir artış yaşayarak tüm zamanların en yüksek seviyesini görmüş. Hangi borsalarda var diye baktığımızda Coinbase, Binance, Kraken, Bitfinex, bu arada USDT'nin borsası, Huobi, Gate.io, Bybit, neredeyse tüm büyük borsalarda yer alan bir proje. Twitter'larına geldiğimizde 570.600 takipçileri var. 1850 tweetleri var ve 2022 yılında Twitter'a açmışlar. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Henüz yeni bir proje. Özellikle böyle Takip etmenizi önerebiliriz. Bu arada yalnızca Solana ve SEI'de mümkün. Yani Solana'yı mesela neden şey yapmış onu pek anlamadım. Bir proje sahibiysen yani güzel de bir şey aslında. Ama farklı da olmuş. Burada genel olarak aşırı aktif değiller. Aktiflik olarak ortalama diyebiliriz. Şimdi grafiğine baktığımızda zaten henüz tam olarak grafiği de oluşmamış bir kripto para birimi. 4 saatlikte bakıyorum ben. Şöyle 1 saatliği aldığımda biraz daha şey bakabiliriz. Yani tam olarak grafiği oluşmamış. Teknik analiz dediğimiz zaten geçmişteki verilerden bugünden bugüne ders çıkartmak. Yani bu projede henüz o oluşmamış benim gözümde. Tamam, insanlar yorumlayabilir. Onlara bir şey diyemem. Ama şöyle bir şey var ki biraz daha oturması lazım. Nerede fazla beklemiş, nerede desteği çok şey yapmış, direnci ne kadar beklemiş. Özellikle bunun oluşmadığını görüyorum. O yüzden fazla teknik analiz veya başka bir şey yapmaya gerek yok. Bugün sizlere SEI projesini inceledik ama son kez şunu yapabilirim. Şimdi zirveye ulaşması için 2.7 katlık bir artış lazım. Zaten yakın tarihte olmuş bir şey olduğundan dolayı çok kolay bir hedef. Sadece piyasanın gidişine bağlı diyebiliriz. Bitcoin'e bağlı. Şu anda zaten ben Bitcoin'in dominansının çok daha fazla yükselebileceğini düşünüyorum. En azından 60-70 seviyelerine gelmesini bekliyorum. Ona göre de projeler biraz baskılanabilir ama daha sonrasında şeyi düştüğünde ne denir ona? Dominasyonun düşmesiyle birlikte kripto paralar böyle biraz daha hareketlenebilir. İçeriye yeni can, yeni kan da gelirse tadından yenmez. Bugün sizlere SEI projesini anlattık. Herkese iyi seyirler.